Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Bugün sizlerle Avrupa tarihini en derinden etkileyen bir akımın doğduğu şehir, şehirde bulunuyoruz. Lutherstadt Wittenberg, zaten adı üstünde gördüğünüz gibi Luther'in şehri. Luther'de kimden bahsettiğimizi biliyorsunuz. Martin Luther. Martin Luther bu şehirde okumuş ve ondan sonra bu şehirde papazlık yapmış biri. Ama daha sonra da tabii ki de Katolik Kilisesi'nin yaptığı endüljans aktivitelerine karşı çıkıyor ve en sonunda da artık insanlara diyor, diyor ki Katolik Kilisesi işten cıvıttı, zamanından çıktı ve kendisi insanlara bu kilisenin bakın tam bu kapısına bir not asıyor. Notlardan bir tanesi şu asılı. Cenneti sizler için satın aldım diyor. Yani cenneti sizler için satın aldım cümlesi artık an itibariyle Protestanlığın başlamasına neden oluyor. Protestanlık dediğimde kuzey ülkelerinde Luteryanlık olarak geçiyor. O zaman hadi hep birlikte Lutherstadt Wittenberg'i keşfetmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi dışarıdan gördüğünüz bu yapı Azizler Kilisesi olarak biliniyor. Ya bu kilise bir de Reform Anıt Kilisesi, daha sonra da Saint Mary Stadtkirche yani Stadtkirche şehir kilisesi ve Schlosskirche yani kale kilisesi olarak da adlandırılabilir, bir sürü adı var. Ee, ama buranın bomba olayı şu. Martin Luther bin beş yüz on yedi yılında Katolik Kilisesi'nin uygulamalarını protesto etmek için bu az önceki gördüğünüz kilise kapısına doksan beş tez diye astığı bir liste asıyor. O listede doksan beş tane madde var. Ve o doksan beş maddede Katolik Kilisesi'nin yaptığı yanlışları ve daha sonra da dinin asıl doğru olaraktan nasıl uygulanacağını betimliyor. Ve tabii de bu şekilde de reformluk hareketi yani Protestanlık reformu başlıyor. Hadi gelin hep beraber şimdi kilisenin içini gezelim. Şimdi bu gördüğünüz anıt bir Prusya prensine aittir. Prusya prensine ait olmasının dışında kilisenin içinde Martin Luther'in kendi mezarı bulunmaktadır ama maalesef ben orayı çekemedim. Sizler gittiğinizde bir gün görürsünüz diye ümit ediyorum.
Arkadaşlar şimdi şu anda sizlere Katolik Kilisesi ile Luteryan Kilisesi arasındaki mimari fark ve içindeki farklardan bahsedeceğiz. Karşıdaki gördüğünüz taraf Ortodoks Kilisesi'nde altarya olarak geçerken Protestan Kilisesi'nde bunun farklı bir adı bulunmaktadır. Ee, bu ortadaki gördüğünüz şey vaftiz suyu, yani burada bebekleri yıkayıp vaftiz ediyorlar. Karşıda ise e, tapındıkları altarya tarafı. Ya burası aslında bir Katolik kiliseden dönme bir kilise. Nedeni de şu. Martin Luther burada Protestanlığı ilan ettiği için e, teknik olarak burası önceden bir Katolik kilise olarak inşaat edilmişti. Yıl bin dört yüzlere dayanıyor. Hatta bin üç yüz bin iki yüzlerde de kurulmuş olabilir ki kuruluş tarihini size aşağıya yazacağım. Bu şekilde daha sonra buraları restore ediliyor ve böyle figürler oluşuyor. Şimdi asıl size bir noktaya değinmek istiyorum. Katolik kiliselerinde hep genel olarak ya Hazreti İsa'nın resmi, ya kralların resmi ya da taç giymiş Hazreti Meryem ve üstünde de güneş tepsisi bulunduğunu görürsünüz. Ama Protestan kiliselerinde farklı bir durum var. Protestan kiliselerinde genellikle alimlerin, alim dediğimde bilimle uğraşan insanların heykellerini görürsünüz. Ve tabii de o dönemde Protestanlık kilisesine değer veren insanlar. Mesela Calvinizmin kurucusu Calvin gibi. Mesela Luther'in resmin heykellerini de burada bulabilirsiniz. Şeyimize devam, turumuza devam edelim. Şimdi sizlere tipik Alman mimarisi olan Wittenberg'den görüntüler gösteriyorum. Cümlenin başında dediğim gibi tipik Alman mimarisi. Ya mesela örnek veriyorum, siz Bavyera'ya gittiğinizde Bavyera'daki e, binaların yapısıyla Almanya'nın kuzeyine doğru gidildiğindeki binaların yapısı farklılık gösterebiliyor. Ve size şöyle söyleyeyim, Lutherstadt Wittenberg kentinin yani kendine özgü mimarisi demeyelim de kendine özgü bir yapısı var. Yapılarından bir tanesi şu.
Şehir dışına, yani bakın bu kilise, kale kilisesinin dışına çıkmadığınız müddetçe hiçbir şekilde modern bir bina göremiyorsunuz. Hepsi tarihi. Yani o açıdan burası Avrupa tarihini ve or-, hele hele Orta Avrupa kültürünü görmek isteyenler için mükemmel bir fırsat veriyor. Ve ayrıca Bremen de ona benzer. Diyorlar ki zaten Bremen'den de, e, bir yayın yapacağız. Ona göre tabii ki de sizlere, e, buraları göstermeye devam edeceğiz, böyle tip yerleri. Stockholm'de de çok ya buna yakın bir mimari var. Ama tabii ki de Stockholm'deki mesela, e, bildiğim kadarıyla çatıları daha da sivri oluyor. Bakın karşıda bir tane ev görüyorsunuz. Pembeli ev. O pembeli evin çatısı mesela sivriliğe yakın. Ee, bunun mesela şeyde Münih'te bu kadar değil. Şey daha da açı daralıyor kuzeye gittiğinizde görmüş olduğunuz üzere. Ya tabii de bunu Almanya'daki yaşayan arkadaşlar daha, daha iyi bilirler. Eğer bir hatam varsa yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Şimdi sizlerle beraber bu kiliseye gideceğiz. Bu kilisenin meşhurluğu ne? Arkadaşlar bu kilise Martin Luther'in evlendiği kilise. Daha fazla detaylarını size bu kilisenin önünde anlatacağım. Şu anda gördüğünüz görüntüler Lutherstadt Wittenberg kentinin kent meydanından gelmektedir. Heykellerin arkasında gördüğünüz açık mavi bina ise Rathaus, yani şehrin belediye binasıdır. Ve diğer yanında da iki kuleli bir tane kilise görmektesiniz. Orası Aziz Meryem Kilisesi. Birazdan oraya gideceğiz ve oranın tarihi önemini anlatacağım sizlere. Ve görmüş olduğunuz üzere binaların hepsi Orta Çağ ya da Yeni Çağ mimarisinde yapılmış binalar. Hadi hep birlikte Aziz Meryem Kilisesi'ne gidelim. Şu anda Lutherstadt Wittenberg şehrin Aziz Meryem Kilisesi'ndeyiz. Ee, Burası Almanca Saint Marien zu Wittenberg Kirche olarak geçmektedir. Bu kilisenin Almanya tarihinde ve reform tarihinde çok büyük bir öneme sahiptir. Nedeni de şu: Martin Luther ve onun reformist arkadaşı Johannes Bugenhagen tarafından ilk defa bir kilise içinde Latince yerine Almanca vaaz verilmiştir. Bu vaaz protestosu da tabii ki de Katolik Kilisesi'ne karşı yapılan ilk protestolardan bir tanesi olmuştur. Ayrıca burada Martin Luther eski Katolik rahibe olan Katharine von Bora ile dünya evine girmiştir. Yani evlenmiştir. Bu kilise de bu açıdan bir öneme sahiptir. Hadi hep beraber buranın içini geziyoruz. Arkadaşlar buranın ben size önemini anlatacağım. Martin Luther Bu vaaz yerinde iki bin beş yüz defa hayatında, bakın hayatında iki bin beş yüz defa vaaz veriyor. Buradaki vaaz, vaaz hatip kürsüsünde. Bu da meşhur bir ressamın resimleri. Ben size bu ressamın resimlerini, e, hangi ressam çizdiğini aşağıya yazmış olacağım. Burası ayrıca tabii ki de Luteryan Kilisesi için çok önemli bir şeye sahip. Ee, nedeni de Martin Luther sonraları burayı Luteryanlığın merkezi olarak kuruyor. Evangelik Kilisesi olarak da adlandırılabilir tabii ki de. Arkadaşlar sizlere bu vi-, bu resimlerden daha detaylıca bahsetmek istiyorum. Buradaki gördüğünüz siyah cübbeli kişi Martin Luther. Aşağıda Martin Luther'in bu kilisede iki bin beş yüz defa halka vaaz verdiğini görüyoruz. Hatip kürsüsünden göstermiş olduğunuz hatip kürsüsü bakın oradaki kürsümüzdür. Daha sonra burası vaftiz suyu. Burada Hristiyanlar vaftiz ediliyor. Tabii ki de Martin Luther kendi Luteryanlık kilisesini kurduktan sonra vaftizler her zaman gibi bebeklerden itibaren devam ediyor. Yani bebeklikte neden yapılıyor? Çünkü günah, yani bebekler Hristiyanlıkta günahkar olarak doğumlu olarak gösteriliyor. Ve bunun asıl nedenlerinden bir tanesi Hazreti İsa'nın İsa'nın Golgota tepesine çıkarken Golgota tepesine giden yoldaki insanların tüm günahlarını çarmıhla beraber aldığı rivayet edilir. Şimdi resimlere görmeye devam ediyoruz. Burada Lucas Cranach'ın resimlerinden devam edelim. Arkadaşlar şimdi burada Lucas Cranach'ın resimlerinden bir tanesini görüyorsunuz. Bu resmin güzel bir önemi var. Bakın üç tane, üç kişi burada resmedilmiş. Hazreti İsa ile beraber zaten Golgota tepesinde iki kişi daha çarmıha geriliyor. Çarmıha gerilenlerden sağındaki, yani bu adam, her yönü karıştırıyorsam affola. Aa, adam Hazreti İsa'ya inanıyor, diyor ki <clears throat> yukarıda bizim için de yer var mı diye. Solundaki ise Diyor ki eğer Tanrı'nın oğluysan lütfen bizi kurt-, kurtar diyor. Kurtarmaya çalış diyor. Yani bu da Hazreti İsa'nın gözünde tabii de onun ona inanmadığını göstertiyor. O yüzden Hazreti İsa bu adama diyor ki ben seni Tanrı katında yanıma alacağım diyor. Ha, öbür taraftaki adam ise tabii ki de cehenneme gidiyor. Ha burada da tabii de aşağıda da Lüteryanlık mezhebine inanan insanları sembolize ediyor. Bakın hepsi aristokrat sınıfından gelmiş gibiler. Onların meşhur bir cübbesi vardır. O da siyah cübbe. Genellikle zaten Lüteryanlığa inananlar çoğu alim oluyor ve şu anda size ekstra bilgileri, ekstra bilgileri vereceğim. Merak etmeyin. Ve tabii ki de Hazreti İsa ile beraber betimlenen kişi, yani hayvan, koyun, kuzu. Kuzu Hazreti İsa'yı betimler Hristiyanlıkta ki bu da Protestanlıkta devam etmiştir. Arkadaşlar şimdi sizlere birkaç konudan bahsedeceğim. Özellikle Protestan rahiplerinde evlilik konusu. Biliyorsunuz ki Martin Luther aslında Protestanlığı kurmadan önce bir Katolik rahibiydi. Ee, ve buradaki üniversitede eğitimler alıyordu ki şu anda birazdan şeye gideceğiz. Eski, buranın eski üniversitesine gideceğiz. Yani Martin Luther'in eğitim gördüğü üniversite. Ee, şöyle bir durum oldu.
Ee, Protestanlık kurulduktan sonra Martin Luther şöyle bir şey dedi. Aslında papazların da evlenme hakkı olabilir dedi. Ve tabii de Martin Luther, e, Katharine von Bora, bakıyorum. Evet, Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte Katharine von Bora ile beraber evleniyor. Burada isim <laughs> benzerliği var biraz da ama galiba Almanlarda bu isim kadın isimlerinde kullanıyor ya da von Baba ismi de olabilir. Mesela şeydeki gibi Araplarda Bin Abdülaziz ya da örnek veriyorum, e, Türklerde Metinoğlu Bora gibisinden. Şimdi sizlerle beraber gezmeye devam ediyoruz. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ee, o da şu. Bu Protestanlığın kurulmasıyla beraber Avrupa'da bir sürü yıl savaşları başlıyor. Mesela yüz yıl savaşları, on altı yıl savaşları ve bunlar tabii de devam ediyor. Mezhepsel, yani bir mezhebin kuruluşu aslında Avrupa'da e, Katolik Kilisesi'nin yalan söylediğini de gösteriyordu ki kendi kafasına göre tabii de Papa e, istediği otoriteyi sağlayabilir. Çünkü papalığın, papalık kurumunun hiçbir şekilde sorgusuz ve sualsiz dediği doğru olarak kabul ediliyordu o dönemlerde. Ve bu nedenle tabii de Martin Luther bu kiliseyi kuruyor. Daha sonra tabii ki de e, bir sürü savaşlar başlıyor. Örnek veriyorum Fransa ile İngiltere arasındaki savaşlar. Ondan sonra Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ile Fransa, Frank Krallığı arasındaki savaşlar bunlardan do- dolayı ka- e, oluşuyor. Mesela Bartolomeos Yortusu katliamı Fransa'da ya on altıncı ya on yedinci yüzyıl. E, bu nedenden dolayı, mezhepsel ayrımlardan dolayı oluşuyor. Ya tabii de Martin Luther'in getirdiği şey aslında halka e, yani keriz değilsiniz, buna inanmazsınız, kendi inancınızı daha da rahat yaşayın demeye çalışıyor. Ama tabii de bunu demeye çalışması da Avrupa'da milyonlarca insanın ölümüne yıllar içinde sebep oluyor. Ve bundan dolayıdır ki hala da günümüzde bazı siyasi partiler Katolik ve Protestanları ayırıyor. Bu yani o mezhepsel ayrım ta on dokuz, on, yirminci yüzyıla kadar devam ediyor ki yirmi birinci yüzyılda hala da azınlık bir kısım mezhepsel ayrımları yapıyor. Mesela evlilikler arasında Katolikler, Protestanlar, Protestanlar da Katoliklere kız ver, veremiyor. Kız ve oğullarını evlendiremiyor. Eğer tabii ki de bunlar muhafazakar insanlarsa. Ee, devamı ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda dışarı çok gö- içeri çok gösteriyor çünkü tadilat altında ama burası Martin Luther'in oturduğu o dönemlerdeki evi olarak biliniyor. Zaten bakın, hem içeri girilmesi yasak ama burada da yazıyor Luther House, yani Luther'in evi. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Aa, aslında burası bir nevi üniversite olarak kullanılmış. Yani Martin Luther burada üniversitesi okumuş biri. Üniversite için birazdan gitmeye çalışacağız ki galiba ben giriş kapısını kaçırmıştım. Burası onun devamı. Yan taraf üniversite olması gerekiyor. Hadi hep birlikte üniversitenin içine girelim. Arkadaşlar ondan önceki bölümde bir yanlış bir bilgi verdim. Kusura bakmayın. Üniversite burası. Martin Luther'in eğitim gördüğü üniversite burası. Şimdi buranın içine girip Martin Luther'in aldığı eğitimi göreceğiz. Sanırım giriş buradan. Bu hanımefendinin gittiği yerden. Bakalım. Bugün sizlerle beraber Lutherstadt Wittenberg kentinin göstermiş bulunmaktayız. Normalde bu e, videoyu ben kışın çekmiştim ama maalesef yoğunluklardan dolayı sizlere anca altı ay sonrasında bu videoyu YouTube kanalıma koymak zorunda kaldım. E, görmüş olduğunuz üzere Lutherstadt Wittenberg kenti aslında dünyanın tarihini önemli bir ölçüde şekillendiren bir olaya sahne olduğunu hep beraber görmüş olduk. Martin Luther'in Protestanlığı nasıl yaydığını ve Protestanlığı nasıl kurduğunu, reformist hareketleri nasıl oluşturduğunu ve Katolik kilisesine nasıl kafa tuttuğunu, bir yandan da Orta Çağ ve Yeni Çağ mimarisindeki Alman şehirlerin nasıl göründüğünü de bir yandan görmüş oldunuz ki bir sonraki videoda Quedlinburg kentini bahsederken orada da sizlere tipik Orta Çağ Alman kentlerini göstereceğiz. Hatta daha eski evleri göreceksiniz oralarda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılarla, esenlikle kalın. Hoşça kalın.